Hop.
Sıkı tutun ama.
Hop.
Ne yapıyorsun şimdi?
Hop.
Güzel güneş vuruyor ha. Vallahi oh.
Şimdi
Sulu yerden kayma tamam mı? Orada su var mı? Bak kontrol et. Sallanalım mı?
Ne yapıyorsun Eymen?
kafa yapıyorum.
Spor.
Aa kapını açma. Aa, ay, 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 Aa.
Cici.
Bebe.
Hmm.
Ay.
Çiğ var mı gelmez.
Aa. Bakayım.
Çiğ pişti mi yiyeceğiz yani tamam mı?
Baba. Ver bakayım.
Ne vereceğiz?
Daha.
Parayı verdik. Bak verecek şimdi. Paramızı aldılar.
Eymen.
Eyvallah abi. Al. Anneye ver.
Ne aldın sen?
Anne bu yetmiş ya.
70 lira mı?
Ben kaldım. Bu da yetmiş. Anne.
Al paranı verdim.
Kaç para vereceğim?
Bir.
100 lira.
Bir de.
Enver abi hani ele tutulmaz. Hadi hepsini ver git Enver abi. Bismillahirrahmanirrahim. Bereket versin. Teşekkür ettim Enver abi. Erik yok mu sana bir iki tane erik vereyim ben.
Taşımıyorum baba çok az.
Çok mu ağır?
He.
Kolay kolay gelsin dedin mi?
Ne aldın kendine?
Şeyi kaldım.
Başka ne aldın?
Para gelsin diye.
Enver abi gel sana da bir erik veren dostumuz Baki var.
Hadi git sana verecekmiş, erik verecekmiş.
Erik vereceğiz. Bir poşetine koyalım Enver abi.
Kolay gelsin dedin mi abi?
Dostumuz Dostumuz Baki kadın her zaman gel tamam mı?
Her hafta gel tamam mı?
Başka yere gitme bak ya hata yapma.
Olsa.
Tamam kaç kilo alacaksın?
Beş.
5.
Kaç kilo alacaksın?
Beş.
5. Bence 50 liranı al.
İyi ama.
Abi küçük müşterin geldi de. Hoş gelmiş.
50 lirayla al 50.
Kaç kilo alacaksın?
5 lirayla.
Bir.
50 lira ha.
Altı.
Onunla. Peki benim bu kadar param var.
Peki ne kadar alacağım? Nereye
Ne? Abi hangisinden vereyim?
Kızartmalık abi.
Baba, yukarıda burada elimde kaldı.
Heh. O şimdi kaç kilo patates alacaksın?
Baba, bu burada kaldı elimde.
Tamam onu cebine koy.
He.
Cebine koy harçlık olsun.
Bu, bunu vereyim.
Ama şimdi kaç kilo alacağım patates?
Baba,
Patatesi parayı verdim patates almadım.
Abi buyur. Tutabileceğim ama aa, ya ben beş parmağımla tutamıyorum sen de parmağınla tutuyor. Olmaz.
Aa, bu da elimde kaldı.
O kaç para Eymen?
Kaç param var? Kaç param var?
Abi.
Kaç param var?
5 lira mı kaldı pazarda?
Anne.